Yıllar önce ormanın derinliklerinde eski bir köşk vardı. İnsanlar oraya ayna evi derdi. Çünkü duvarlarında yüzlerce ayna asılıydı. Her biri farklı bir yüzyıldan kalmaydı. Köşk yıllardır terk edilmişti fakat bazı geceler içeriden ışıklar yanardı. Kimse yaklaşmaya cesaret edemezdi. Bir gün genç fotoğrafçı Ceren orayı görmek istedi. Eski efsaneleri belgeleyecekti. Elinde kamerası sabaha karşı köşke girdi. İçerisi toz kokuyordu. Ayna yüzeylerinde buhar vardı. Ceren flaşını açtı. Bir anda bir gölge aynadan geçti. Kamerasına yansıyan yüz kendi yüzü değildi. Geriye baktı, kimse yoktu. Aynada bir çocuk belirdi. Gözleri bembeyazdı. Dudakları kıpırdadı ama sesi çıkmadı. Ceren dondu kaldı. O an aynalardan çatlama sesi geldi. Tüm aynalar aynı anda çatladı. Kırık parçalar yere düşmedi. Havada asılı kaldılar. Ceren çığlık attı. Aynaların içinden karanlık bir duman çıktı. Duman şekli aldı. Bir kadının sureti belirdi. Kadın elini uzattı. Benim yerime sen kalacaksın dedi. Ceren geri adım atmaya çalıştı ama ayakları hareket etmedi. Bir güç onu aynaya çekti. Cam yüzey dalgalandı. Ceren'in bedeni aynanın içine girdi. Sonra sessizlik oldu. Kamera yere düştü. Ekranda sadece Ceren'in gözleri kalmıştı. Artık o da aynalardan birindeydi. Sabaha köşke gelen jandarma kamerayı buldu. İçinde son bir kare vardı. Fotoğrafta bir kadın gülümsüyordu ama yansımasında ağlıyordu. O fotoğraf karakolda hala durur. Her bakan kendi yansımasını iki kez görür. İkinci yansıma her zaman gülmez. Çünkü biri gerçek, biri lanetlidir. Ceren'in sesi geceleri hala duyulur. Ben çıkamadım der fısıltıyla. Orman rüzgarı o sesi taşır ve her sabah bir ayna daha çatlar.